Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle CoinMarketCap'in başlatmış olduğu bir teste katılacağız. Testin ödülleri ise toplamda 45 dolar. 5 farklı test çözeceğiz. Öncelikle bize bir adet CoinMarketCap hesabı gerekmekte. Eğer CoinMarketCap hesabınız yoksa açıklamalardaki referans linkinden üye olabilirsiniz. Üye olduktan sonra ana sayfada Earn Token yazıyor. Buna tıklıyoruz. Ve açılan sayfada yine en aşağıya geliyoruz. Burada Take the Quiz var. Buna tıklıyoruz. Ve dilerseniz kısaca ayrıntılara bakalım arkadaşlar. Sayfayı Türkçe'ye çeviriyorum. Toplam kazanan kişi sayısının 30.000 kişi olacağını burada görebiliyoruz. Burada da ne kadar ödül kazanacağımız yazıyor. Hepsi de bize çıkabilir. Hiçbiri de çıkmayabilir arkadaşlar. 40 adet soru bulunmakta. Bu 40 sorunun en az 27'sine doğru cevap verdiğimizde katılım sağlamış oluyoruz. Ve diğer gereklilik ise Binance hesabımızın kimlik onaylı olması. Hangi cüzdan adresini verdiysek o cüzdan adresine ödüllerimiz yatacak. Ardından biraz daha aşağıya gelip başlat butonuna tıklıyoruz. Ben robot değilime tıklıyoruz ve geçiyoruz. Burada kabul ediyorum. Evet. Burada CoinMarketCap hesabımızla ilişkili olan e-posta adresini girmemiz gerekiyor. Girdikten sonra ileri diyoruz yine. Burada ise CoinMarketCap topluluk profili sayfamızın URL'sini istiyor. Buraya tıklıyoruz ve solda profile tıklıyoruz. Bu sayfanın linkini kopyalıyoruz. Ardından buraya yapıştırıyoruz ve sonraki adıma geçebiliriz. Binance kullanıcı adımızı istiyor. Bunu ise Binance'de ana sayfada sol üstte avatarımıza tıklıyoruz ve orada yazan UID'yi kopyalıyoruz. Buraya Binance UID'mizi de girdikten sonra bir sonraki adıma geçiyoruz. Testimiz başlamış oluyor arkadaşlar. Buradan sonra İngilizce ilerleyelim isterseniz. Çünkü benim sizin için hazırladığım cevaplar ve sorular İngilizce. Birinci sorumuzun cevabı increase olacak. İkinci sorumuzun cevabı 15 gün. Üçüncü sorumuzun cevabı Alpaca Finance. Dördüncü sorumuzun cevabı %0 olacak. Beşinci sorumuz ise Forta olacak. Buraya bizden bu linkteki eşsiz kodu istiyor. Yani videonun sonuna bir tane kod koymuşlar ve onu istiyor. Ben sizin için videoyu izledim ve sondaki kodu buldum arkadaşlar. 012 020 Next diyoruz. Burada bizden istediği bu linkteki adresi takip etmemiz ve altına en az bir tane yorum atmamız. Buraya bir yorum atıyoruz.
Yes'e tıklayıp geçebiliriz. Birinci sınavımız bitti arkadaşlar. Şimdi ikinciye geçiyoruz. ANKR coin kazanmak için. 7. sorumuzun cevabı şu uzun olan arkadaşlar. Liquid ile başlayan. 8. sorumuz all of the above. 9. sorumuz ise son şık. Bu şık olacak. Yine burada o eşsiz kodu istiyor. Her videoda farklı arkadaşlar. Yine burada az önce yaptığımız takip ediyoruz. Ve bir adet yorum atıyoruz. Yes'e tıklayıp devam ediyoruz ve ikinci sınavımız da bitmiş bulunuyor. Üçüncü sınavımız ise Stader Coin ile alakalı. 11. sorumuzun cevabı 6. 12. sorumuzun cevabı hepsi seçeneği. 13. sorunun cevabı The Exchange ile başlayan cevap. 14. soru ise hepsi. 15. soru 1 dakikadan az olacak. 16. sorumuzun cevabı 05 08 22. Burada yine takip edip yorum atıyoruz. Videonun sonunda ise arkadaşlar size bir adet NFT çekilişi var. Buna katılacağız. Bu testi tamamlayan herkes o çekilişe de mutlaka katılsın. Bir adet NFT veriyor. Bir sonraki sınavımıza geçtik. Burada 17. sorumuzun cevabı Stable Swap 2-0 olacak. 18. sorumuz All of the Above. Bu coverage ratio olacak. 20. sorumuzun cevabı BNB, BNBX and Stake BNB olacak. Buradaki eşsiz sayımız ise 300 822. Yine Wombat Exchange'i takip ediyoruz ve yorum atıyoruz buraya.
Ve son testimize geçiyoruz. Burada 22. sorumuzun cevabı assetle biten cevap. Bu %66. Bir sonraki sorumuzun cevabı ise uzun olan cevap. 25. sorumuz providing BNB yazan cevap. 26. sorumuzun cevabı all of the above. Ve buradaki eşsiz sayımız 170 822. Next dedikten sonra sınavımız bitmiş oluyor. Burada yapılacak son birkaç adımımız kaldı arkadaşlar. Yine yorum atalım. Burada bizden bir adet BEP20 adresi istiyor. Buraya BEP20 cüzdan adresimizi girmemiz gerekiyor. Bu da çoğumuzun kullandığı MetaMask adresini buraya kopyalayıp yapıştırmamız yeterli. Ödüller buraya yatacak arkadaşlar. Yapıştırdıktan sonra next diyoruz. Burada bizden BNB Chain'i takip etmemizi istiyor. Onu da takip edelim. Ve buraya da yorum atmamızı istiyor. Yorumumuzu da attık. Ve submit deyip testimizi gönderiyoruz. Aşağıyı burayı unutmayın arkadaşlar. Burada yine ben robot değilim deyip submit form dememiz gerekiyor. Burada ben daha önce formu tamamladığım için böyle bir hata aldım. Onun dışında siz hata almayacaksınız. Gelelim NFT çekilişine arkadaşlar. Açıklamalarda bırakacağım linkten buradaki çekilişe de katılabilirsiniz. Katılan herkes NFT kazanacak. Herkes kazandığı için şu an değerli değil fakat ileride bir değeri olabilir arkadaşlar. Buna da katılmayı unutmayın. Burada yapmamız gereken BNB Chain'i, CoinMarketCap'i buradan takip ediyoruz. Sonra buradaki bazı kampanyaları tıklıyoruz. Retweet etmemiz gereken bir tane post var, onu yapıyoruz. Sonra Reddit'te BNB Chain sayfasını ziyaret ediyoruz. Telegram'larına katılıyoruz. İki tane komünitenin ve BNB Chain Instagram adresini ziyaret etmemiz gerekiyor. Ardından tekrar BEP20 Wallet adresimizi buraya da giriyoruz ve çekilişe katılmış oluyoruz. O adresimize 28 gün sonra NFT'miz gönderilecek ve eğer çekiliş bize çıkarsa da yine o adrese ödüllerimiz yatacak arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Anlamadığınız bir nokta olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yardımcı olurum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.